Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni M G H S'i inceliyoruz. Gördüğünüz üzere araba gayet şık olmuş. Gelin teknik verilerine de bakalım. Önden görünümü bu şekilde. Araba iki milyon dört yüz elli bin T L. Şöyle gördüğünüz gibi, e, bir beş motor, iki yüz yetmiş beş, e, Newton metre torka sahip. Burada diğer verileri görebilirsiniz. Benzinli. Diğer özellikleri de bu şekilde. İstediğiniz neredeyse her özellik var. Şerit takip, kör nokta gibi. Gelin içerisine bakalım. Gayet şık olmuş. Bu fiyata iyi bence bu araba. Gördüğünüz üzere, e, deri koltuklara sahip. Elektrikli koltuk ayrıca. Şimdi içine geçelim. Şu yanlarda gördüğünüz gibi kör noktası var. Deri direksiyon. Direksiyonu bu şekilde hoş duruyor araba. Ee, onun dışında sade olmuş ama sadeliği güzel yansıttıklarını düşünüyorum. Deri olması da arabada çok güzel kokuyor zaten. Vitesi bu şekilde. Ekran böyle. Dokunmatik ekranın çoğu, çoğu zaten. Ee, onun dışında arabanın yanlarda böyle gördüğünüz gibi kauçuktan yumuşak malzemeler tercih edilmiş. Şöyle boydan boya ekran var. Ve gayet de güzel olmuş. Şu, burası da bu şekilde. Gelin arkasına göz atalım. Araba gayet büyük bir araba. Arkası da şu şekilde. Burada da aynı malzeme kalitesi devam ediyor. Kaliteyi düşürmemişler. Burada da yumuşak malzemeler var. Şurada, yok, yok, evet gayet iyi burası da. Şurada havalandırma var. Bir de şurada da iki tane şarj girişimiz var. Şu kolçağını indirelim. Burası da bu şekilde jelatini üstünde. Arkası da gayet geniş olmuş. Gelin bagaja göz atalım. Bir de arkadan göstereyim. Araba Volvo kalitesinde ve daha üst kalitede ve bu fiyata çok iyi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bagajını açamadım. Hacmini üste bırakıyorum. Araba kilitli olduğu için. Ee, siz bu araba iki milyon dört yüz elli bin lira verir miydiniz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.